Dünya sınırları zorlayan insanlarla dolu. Kimi uyumadan 11 gün geçiriyor. Kimi milyonlarca arıyı vücuduna sarıyor. Bazıları ise tek bir nefesle 24 dakikadan fazla su altında kalabiliyor. Bugünkü videomuzda sizi hayretler içine bırakacak en ilginç dünya rekorlarını derledik. Sadece fiziksel değil, zihinsel ve tamamen tuhaf rekorlar da bu listede sizi bekliyor. Hazırsanız bilgi molası başlıyor. 14 numara en acı biberi en hızlı yeme. Amerikalı Gregory Foster dünyanın en acı biberi olan Carolina Reaper'dan tam 10 tanesini 33.15 saniyede yedi. Bu biberin acılık derecesi 2.2 milyon Scoville. Gregory bu rekora hazırlanırken yıllarca acı biber yedi ve vücudunu alıştırdı. Yarışma sonrası yüzü kıpkırmızı oldu. Gözleri yaşardı ama rekoru başarıyla tamamladı. Doktor kontrolünde gerçekleşen bu performans izleyenlerin bile midesini yakacak türdendi. 13 numara en çok kelime tanıyan köpek. Border Collie cinsi Chaser tam 1022 farklı kelimeyi tanıyarak dünyanın en zeki köpeği ilan edildi. Oyuncaklarına isim verilmişti ve sahibinin söylediği her ismi doğru oyuncakla eşleştiriyordu. Sadece nesneleri değil, fiilleri ve basit cümle yapılarını da anlayabiliyordu. Bilim insanları Chaser üzerinde yapılan testlerde köpeklerde de öğrenme ve kavrama becerisinin tahmin edilenden çok daha yüksek olduğunu keşfetti. 12 numara dünyanın en yaşlı kedisi. Cream Puff adlı kedi 1967 yılında Teksas'ta doğdu ve tam 38 yaşına kadar yaşadı. Bu yaş bir kedi için neredeyse ulaşılmaz bir rekor. Sahibi Jack Perry onu oldukça sıra dışı bir şekilde besliyordu. Kahve, yumurta ve sebzelerle. Perry'nin başka kedileri de uzun yaşamıştı. Bu yüzden veterinerler onun bakım yöntemlerini incelemeye aldı. Cream Puff şimdiye dek kayıtlara geçmiş en uzun ömürlü evcil kedi olarak hala dünya rekorlarını taşıyor. 11 numara gözleri bağlı pi sayısı ezberleme. Hintli Rajveer Meena gözleri bağlı olarak tam 70.000 basamağa kadar pi sayısını ezbere okudu. Bu işlem yaklaşık 10 saat sürdü ve her 15 dakikada bir okuma kontrol edildi. Bu kadar uzun bir sayı dizisini hatasız söylemek olağanüstü bir hafıza gücünü ve dikkat seviyesini gerektiriyor. Herhangi bir basamakta hata yapsaydı rekor geçersiz olacaktı. Rajveer'in bu başarısı beyin kapasitesinin sınırlarını zorlayan türden. 10 numara en hızlı Rubik küp çözümü. Çinli Yu Shengdu Rubik küpü sadece 3.47 saniyede çözerek dünya rekoru kırdı. Bu süre bir göz kırpmasından bile daha kısa. Rekor sırasında kamera ve zamanlayıcılar eş zamanlı çalıştı ve çözüm algoritmaları kusursuzdu. Küp karışık şekilde önüne konulduktan sonra birkaç saniyelik incelemenin ardından elleri yıldırım gibi hareket etti. Bu performans sadece hızlı eller değil, aynı zamanda mükemmel bir görsel zeka ve ezber becerisi de gerektiriyor. 9 numara en uzun süre nefes tutma.
Hırvat serbest dalgıç Budimir Sobat 2021 yılında saf oksijen soluduktan sonra tam 24 dakika 37 saniye boyunca su altında nefesini tuttu. Normal bir insan bu sürenin sadece onda biri kadar dayanabilirken Budimir'in bu başarısı bedenini ve zihnini mükemmel bir uyum içerisinde kontrol ettiğini gösteriyor. Rekor sonrası yapılan kontrollerde beyin fonksiyonlarının normal çalıştığı tespit edildi. Bu başarı sualtı sporları tarihine altın harflerle yazıldı. 8 numara 1 dakikada en fazla yumruk. Amerikalı dövüş sanatçısı Norman Breeze sadece 1 dakika içerisinde tam 805 yumruk atarak hız rekoru kırdı. Bu saniyede 13-14 yumruk anlamına geliyor. Yumruklar hem teknik hem de geçerli sayılacak şekilde sayıldı. Breeze'in bu performansı refleks hızı ve dayanıklılığı ile ilgilenen spor bilimciler için özel analiz konusu oldu. Bu rekor insan refleks sisteminin ne kadar hızlı çalışabileceğini gösteriyor. 7 numara en çok mekik. Japon sporcu Minoru Yoshida 1980 yılında resmi olarak 13.500 adet mekik çekerek inanılmaz bir fiziksel dayanıklılık rekoruna imza attı. Bu mekik performansı bir maraton koşusu kadar efor gerektiriyor ve saatlerce aralıksız devam etti. Kas gücünü ve irade gücünü aynı anda test eden bu rekor 40 yılı aşkın süredir geçilemedi. Yoshida o gün sadece spor yapmadı, insan sınırlarını yeniden tanımladı. 6 numara başta ağırlık taşıyarak en uzun mesafe. İngiliz John Evans başının üstünde 45 kiloluk bir ağırlığı taşıyarak tam 400 metre yürümeyi başardı. Hiçbir destek almadan bu ağırlığı taşıması boyun ve sırt kaslarının inanılmaz dayanıklılığını gösteriyor. John bu alanda birden fazla rekor kırmış ve hatta arabadan televizyona kadar birçok farklı nesneye başını taşımıştır. Kas gücü kadar denge ve odak gerektiren bu performanslar görenleri hayret içinde bırakıyor. 5 numara en hızlı SMS yazımı. Brezilyalı genç Michael Fernandes Filho bir mobil klavye kullanarak oldukça karmaşık bir cümleyi yalnızca 17 saniyede yazarak Guinness rekoru kırdı. Yazdığı cümle ise "There are two piranhas of the genera Serrasalmus and Purgocentrus" gibi oldukça zorlu bir yapıdaydı. Bu rekor klavye hız testleriyle belgelenmiş olup parmak refleksi ve dil hakimiyetinin birleşimiyle mümkün oldu. Michael'ın bu başarısı genç yaşta teknolojik yeteneklerin ne kadar ileri gidebileceğini gösteriyor. 4 numara en fazla dil piercingi. Brezilyalı Ellen Davidson diline tam 400'den fazla piercing taktırarak rekor kırdı. Vücudundaki toplam piercing sayısı ise 10.000'i geçti. İlk başlarda sadece birkaç piercing ile başlayan yolculuğu zamanla adeta bir vücut sanatı haline dönüştü. Vücudu birçok metal takı ile kaplı olan Davidson medyada metal kraliçesi olarak tanınıyor. Piercing takma işlemlerinin tamamını gönüllü olarak ve büyük bir motivasyonla yaptırdı. 3 numara en uzun tırnaklara sahip kişi.
Amerikalı Lee Redmond 1979'dan itibaren tırnaklarını kesmemeye karar verdi ve bu kararıyla Guinness Rekorlar kitabına girdi. Tırnaklarının toplam uzunluğu 8.65 metreye ulaşmıştı. Bu ekstrem uzunlukta tırnaklara sahipken yaşamını sürdürebilmek için birçok günlük işten vazgeçti. Tırnaklarını özel bakım yöntemleriyle koruyordu. Ancak 2009 yılında geçirdiği bir trafik kazası sonucu tırnaklarını kaybetti. Yine de bu rekor hala onun adıyla anılıyor. 2 numara, dünyanın en uzun boylu insanı. Amerika'da doğan RobertWadlow, hipofiz bezinden aşırı büyüme hormonu salgılanması sonucu tam 2.72 metreye kadar uzadı. 22 yaşında hayatını kaybettiğinde vücudu hala büyümeye devam ediyordu. Ayakkabı numarası 76 olan Wadlow'un kullandığı bastonlar neredeyse bir yetişkin boyundaydı. Onun için özel yataklar, özel giysiler ve mobilyalar üretilmiştir. Wadlow, nazik dev olarak anılıyor ve hala tarihteki en uzun insan unvanını elinde tutuyor. Ve listemizin bir numarası 11 gün uyumadan durmak. 1964 yılında 17 yaşındaki lise öğrencisi RandyGardner bir bilim projesi için tam 11 gün 25 dakika boyunca hiç uyumadan kalmayı başardı. Deney boyunca sinirlilik, hafıza kaybı, halüsinasyonlar ve konuşma bozuklukları yaşandı. Uykusuzluğun beyin üzerindeki etkilerini araştıran bu deney bilim dünyasında büyük ses getirdi. Deney sonrasında Gardner uyuduğunda beyni normalden çok daha yoğun dalga aktiviteleri gösterdi. Bu rekor hala geçerli olsa da uzmanlar bu tür denemelerin hayati risk taşıdığını vurguluyor. Bu rekorlar insan bedeninin ve zihninin ne kadar ileri gidebileceğini gösteriyor. Kimileri cesaretiyle, kimileri zekasıyla, kimileri de gerçekten ilginç tercihlerle tarihe geçti. Peki ya siz hangi rekor sizi en çok şaşırttı? Yorumlara yazmayı unutmayın. Eğer bu tarz içeriklerin devamını istiyorsanız videoyu beğenip abone olmayı ve o bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki bilgi molasında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.